Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü de dersimizde doğal sayılar, üç basamaklı doğal sayılarla eldeli toplama işlemi konusunu ele alacağız. <clears throat> Dersimize geçmeden önce sevgili öğrenciler, kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açtığınız takdirde yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabiliyorsunuz. Evet, şimdi konumuza geçelim sevgili öğrenciler. Biliyorsunuz sevgili öğrenciler, toplama işleminin terimleri toplanan, toplanan ve toplamdır. Bir toplama işleminde en az iki, iki tane toplanan olmalıdır. İkiden fazla toplananlarla da toplama işlemi gerçekleştirebiliriz. Evet, şimdi eldeli toplama işlemi nasıl yapıyoruz? Hemen aşama aşama anlatmaya çalışalım sevgili öğrenciler. Bu toplama işleminin terimleri üç yüz yirmi dört toplanan, diğer toplanan iki yüz yetmiş dörttür. Elde mi toplama işlemi yapılırken sevgili öğrenciler, ilk olarak birler basamağındaki sayıları topluyoruz. sekiz, dört daha on iki. on iki, bir, on ikinin içerisinde bir tane onluk, iki tane birlik var. Bir, birliği birler basamağının altına yazıyoruz. Onluğu da onlar basamağının üstüne elde olarak ekliyoruz. Elde var bir diyoruz. Sonra onlukları topluyoruz. iki, yedi daha dokuz. Bir de eldemiz vardı. Onu da eklediğimizde on oluyor. Yine bir onluk elde ettik. Onun sıfırını onlar basamağının altına yazıyoruz. Diğer bir o, e, eldeyi de yüzler basamağının üstüne bir yüzlük olarak ekliyoruz sevgili öğrenciler. Sonra yüzler basamağına geçiyoruz toplamaya. üç, iki daha beş, bir de elde altı diyoruz. altı yüzlük elde ettik. Sonucumuz altı yüz iki, üç yüz yirmi sekiz, iki yüz yetmiş dört daha altı yüz iki eder diye okuyabiliriz. Toplama işleminin toplananları yedi yüz yirmi altı ve yüz doksan iki. Hemen toplama işlemimizi gerçekleştirelim. Birinci olarak birler basamağındaki sayıları topluyoruz. altı, iki daha sekiz. Birler basamağının altına yazdık. İkinci adımda onlukları topluyoruz. iki, dokuz daha on bir.
Yani on bir tane onluk et varmış burada. on bir tane onluğun bir birini e, bir, onlar basamağının altına yazarken elde var bir diyoruz. Bir tane on tane onluk da yüz eder. Bir yüzlük elde ettik. Bu yüzlüğü de yüzler basamağının üstüne elde olarak ekliyoruz sevgili öğrenciler. Elde var bir dedik. Sonra yüzlükleri topluyoruz. yedi bir daha sekiz. Bir de elde vardı. Elde bir yüzlüğümüz daha vardı. Ne yaptık? Eldeki yüzlüğü de eklediğimizde dokuz yüzlük elde ettik. yedi yüz yirmi altı, yüz doksan iki daha dokuz yüz on sekiz eder diyoruz sevgili öğrenciler. iki yüz on dokuzu dört yüz iki ile toplayacağız. To- birinci toplanan iki yüz on dokuz, ikinci toplanan dört yüz iki, dokuz, iki daha on bir, on birin biri elde var bir, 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 sıfır daha sıfır, bir de elde, şey bir, sıfır daha bir, bir de elde iki, iki, dört daha altı, iki yüz on dokuz, dört yüz iki, dört yüz iki de altı yüz yirmi bir eder diyoruz sevgili öğrenciler. yüz yirmi üç ile dört yüz yediyi topladığımızda hemen hızlı bir şekilde toplama, eldeli toplama işlemini gerçekleştirelim. üç, yedi daha on. onun sıfır elde var bir. E, elde hemen onlar basamağının üzerine ekledik. iki, sıfır daha iki, bir de elde üç. Yüzler basamağına geçtik. bir, dört daha beş. yüz yirmi üç, dört yüz yedi daha beş yüz otuz eder diyoruz. Şimdi iki yüz yirmi dört ile yüz altmış sekizi toplayacağız. Önce birler basamağını topluyoruz sevgili öğrenciler. dört, sekiz daha on iki. on ikinin ikisi elde var bir. altı. yüz, şimdi onlar basamağına geçtik. Toplamayı altı, iki daha sekiz, bir de elde dokuz. Yüzler basamağına geçiyoruz. iki, bir daha üç. iki yüz yirmi dört, yüz altmış sekiz daha üç yüz doksan iki eder diyoruz. Evet, şimdi üç yüz elli yedi ile dört yüz otuz dördü toplayacağız sevgili öğrenciler. Önce birler basamağı, sonra onlar basamağı ve sonra yüzler basamağını topluyoruz. Birler basamağını topladığımızda yedi, dört daha on bir. on birin biri elde var bir. Sonra onlar basamağına geçiyoruz. beş, üç daha sekiz, bir de elde dokuz. Sonra yüzler basamağına geçiyoruz. üç, dört daha yedi. üç yüz elli yedi, dört yüz otuz dört daha yedi yüz doksan bir eder diyoruz.
Şimdi örneklerimizi çoğaltabiliriz sevgili öğrenciler. Hep aynı aşamayı izleyerek toplama işlemimizi gerçekleştire, eldeli toplama işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Eldeleri unutmayalım. İşlemleri yaparken hatta kullandığımız eldelerin üzerine de çizersek bir daha kullanmayız. Kullandığımızı da hatırlarız üstünü çizdiğimiz takdirde. dört yüz kırk dört ile yirmi dokuzu toplamak istediğimizde sevgili öğrenciler önce birler basamağını topladık. dört, dokuz daha on üç, on üçün üçü elde var bir. Onlar basamağına geçtik. dört, iki daha altı, bir de elde yedi. Yüzler basamağına geçiyoruz. dört, dört daha sekiz. dört yüz kırk dört, dört yüz yirmi dokuz daha sekiz yüz yetmiş üç eder diyoruz. İşlemlerimizi ve örneklerimizi bu şekilde çoğaltabiliriz. Şimdi yine başka bir örneğimiz var. Birler basamağıyla başlayalım. dokuz, altı daha on beş. on beşin beşi elde var bir. Ee, onlar basamağına geçelim. yedi, iki daha dokuz. Bir de elde on. onun sıfırı elde var bir. Yüzler basamağına bir elde taşıdık. Şimdi yüzler basamağına geçtik. bir, dört daha beş. Bir de elde altı. yüz yetmiş dokuz, dört yüz yirmi altı daha altı yüz beş eder diyoruz sevgili öğrenciler. Örneklerimizi ne yapabiliyoruz? Bu şekilde çoğaltabiliriz. Birler basamağındaki elde, eldeyi onlar basamağına, onlar basamağındaki elde ise yüzler basamağına eklememiz gerekir. Bunu unutmayalım. Şimdi önce birler basamağından başlayalım. sekiz, sekiz daha on altı. on altının altısı elde var bir. Onlar basamağına geçtik. sekiz, altı daha on dört. bir de elde on beş. on beşin beşi elde var bir. Yüzler basamağına bir elde taşıdık. Yüzler basamağını topluyoruz. iki, bir daha üç, bir de elde dört. iki yüz seksen sekiz, yüz altmış sekiz daha dört yüz elli altı eder diyoruz sevgili öğrenciler. Evet, örnekleri ne yapabiliriz? Bu şekilde çoğaltabiliriz. Eldeli toplamalarda eldeleri eklemeyi unutmazsanız sonuçlarınız hep doğru çıkacaktır. Unutursanız yaptığınız işlem sonucunda hatalar olur. Bunu unutmayın. Eldeleri eklemeyi kesinlikle ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Unutursak sonucumuzda hata olur sevgili öğrenciler. Dersimiz bu kadardı sevgili öğrenciler. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.